Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi size bandajları bağlamayı göstereceğim ve evde bağlayıp lütfen gelin. Şimdi ilk başta sol elimizi bağlıyoruz. Bu görmüş olduğunuz parmağımızın arka tarafından bir kere, benim ellerim, bileğim büyük olduğu için iki kere bağlıyorum ben. Bileği küçük olan yıldız takımı ufak arkadaşlarımız üç kere bağlasın mümkün mertebe. İkinciyi bağladıktan sonra şu parmağımızın arka tarafından bir kere doluyoruz ve doladığımız yerin arka tarafından aynı yöne olmak üzere çeviriyoruz. Ama bunları yaparken bir yandan da bu çevirdiğimiz bandajlarımızı düzgün şekilde bağlamaya özen gösterelim lütfen. Sonra ikinci parmağımızın görmüş olduğunuz gibi üst tarafından gene aynı yöne olmak üzere bileğimizin arka tarafından ve üçüncü parmağımızı ve aynı şekilde son parmağımızı yapıyoruz. Bu parmağımıza bir şey yapmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parmaklarımız böyle ve bileğimizi bir kere doluyoruz. Bileğimize bir kere doladıktan sonra elimizin üst tarafından içine, şöyle içine, içinden şu kemiklerimizi olduğu yere bir kere doluyoruz. Bir kere doladıktan sonra elimizin tekrar üst tarafından bileğimize geri dönüp tamamını bileğimize sarıyoruz. İşte sol elimizin bandajı böyle bağlanmaktadır. Lütfen evimizde bağlayıp gelelim.